Arkadaşlar, burada da bir grafiğimiz var. Bu grafik üstünde neler yapabileceğimiz hakkında bir bilgi bakalım. Şimdi malzememizi yerleştirdik. Bir tane pulse dalgamız var. Dalganın özelliklerini gösterelim. Kare dalgamız var. Bu özelliklere göre bir tane 1K'lık direncimiz var. Ve 4 milisaniyede de ekranda göstermek istiyoruz. Şimdi iki kere öncelikle buraya tıklıyorum. Buradaki kare dalgamızı görelim. Burayı gördük. Şimdi bunun üzerinde işlem yapabilmek için görselliğini arttırabilmek adına diyelim. Sağa tıklıyoruz. Buradaki menüde bazı işlemler yapıyoruz. Burada en çok kullanılabilecek ne var? Grid var. Grid'e tıkladığınız zaman kare dalgalar, yani çizgi çizgi yaptıktan sonra buraları okunabilirliğini arttırabilirsiniz. Birinci işlemimiz bu. İkincisi, Add Tracer dediğimizde yeni bir şey daha ekleyebiliyoruz. Akım daha ekleyebiliyoruz. Örneğin IR1'i seçtik. Bunu da ekledik. Bunu da üzerine ekledi. Bir tane daha Add Tracer dediğimiz zaman IV1 ekliyorum. Buradaki akımı ekliyorum. Bunu da üzerine ekledi. Yani şu anda 3 tane burada iki akım, bir tane de gerilim var. Bakın burada VN 001, yani bir gerilim. IR1 akım, IV1 bu da akım. Yani iki eleman üzerindeki akımlar ve gerilimler. 3 tane farklı renk kullandı. Yeşil, kırmızı, mavi. Sadece renklere bakarak kimin ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Örneğin maviler akımı gösteriyor burada. R1 üzerindeki akımı. Kırmızı ise V1 üzerindeki akım. Ancak üst üste geldiği zaman birbirinin içerisinden geçtiği için anlaşılamayabilir. Burada bu durumda şöyle bir şey yapıyoruz. Add plot pane diyoruz. Üstte bir grafik daha ekliyor. Burada yeni bir grafik çizdirebiliriz. Örneğin buraya geldik. Üst taraftaki grafiği boş yere tıklıyoruz. Biz ne yapalım? Buradaki öncelikle kaynaktaki akımı görelim. Kaynağın üzerine bir kere şu pencereye geldik, tıkladık. Kaynağın üzerine geldiğimiz zaman akım işareti çıktı. Buraya bir kere tıkladık. Yukarıda sadece kaynağı gördük bakın. Yani ikinci ortadaki grafiğimizde I V1 var. Peki alttakinde 3 tane vardı. Bunların bir tanesini silelim. Hatta ikisini silelim. Aşağı tıklıyoruz bir kere buraya. Tekrar penceremize geldik. Burada da neyi gösterelim? Sadece voltajı gösterelim. Kaynağımızın üstüne geldik. Voltaja iki kere tıkladık. Sadece VN1 geldi bakın burada da. Şimdi R1 üzerindeki akımı yapmak istiyorum ama yeni bir tane daha grafik ekleyeceğim. Yine grafikte sağ tıklıyoruz. Add plot pane diyoruz. Yeni bir grafik daha eklendi. Bu boş grafiği öncelikle bir kere tıkladık. Daha sonra penceremize tıkladık ve direncin üzerinde akım ampermetrenin göründüğünü gördük. Bir kere buraya tıkladık. Demek ki 3 tane grafiği ekleyebiliyoruz. Bunu arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bu size kalmış. Birincisi buydu. Diğer olayımız burada draw kısmında text, ok ya da bu tarz şekiller ekleyebiliyorsunuz. Örneğin text ekleyelim. Buraya tıkladık. Kaynak gerilimi diyelim. OK'ye bastığınız zaman kaynak gerilimi V1'de şuraya yerleştirdim mesela bunu. Bir daha ekleyelim. Bu sefer de çizgi yapalım. Draw. Şöyle ok çıkartalım bunda.
Buraya getirdik. Peki bu kaynak gerilimini ben buraya getirmek istiyorum. Sağ tıklayalım bunda. Pardon. Sağ tıklıyoruz. Edit kısmından Move diyoruz. Öncelikle seçmek istediğimiz şeyi kaynağı seçtik. Bakın artık hareket etti. Bunu buraya getirdik, yerleştirdik. Bu da bizim için ayrı bir yöntem oldu. Yine edit diyelim. Draw kısmından bu sefer yine şey yaptık. Line var sadece. Buradan da böyle bir çizgi çıkıp yerleştirebiliyorsunuz. Bu artık devam edebiliyor bu şekilde. Size kalmış. ESC'ye bastığınız zaman çıkar en son kaldığı yerde. Başka hangi özelliklerimiz var ona bakalım. Bunu eklemiştik zaten. Manual limit, reset coloring. Reset dediğiniz zaman renkleri değiştirebiliyor arkadaşlar. Bu Foyer'la alakalı, buna girmeyelim. Tamam. Bu da arkadaşlar bu kadar. Pencerenin renklerini vesaire değiştirebiliyorsunuz. Bazı yerlerde arka plan rengi de değiştirilebiliyor da ona girmedik şimdilik. Tamam. Bu şekilde işlemler yapmanız sizin için yeterli olacaktır. Burada yazdır diyebilirsiniz şekli. Yazdırmak için de file'dan print view ya da şeklini seçtiğiniz zaman bakın grafikler direkt burada çıkıyor. Tam ekran yapalım bir. Kare üstte çıkmış ama tam belli olmamış. Bir çıkalım. Bir daha yazdır diyelim. Print dediğimiz zaman direkt yazıcıya giriyor. Tamam, print dediğimiz zaman da bu şekilde yazdırabiliyoruz arkadaşlar. Çizgilerin kalınlıklarını belki değiştirebilirsiniz. Bir kere şuna üstüne tıklayalım. Burada kalınlık yok. Heh. Burada da sadece renk veriyor arkadaşlar. Kalınlık maalesef değiştiremedik burada.